Merhaba arkadaşlar. Y G S maratonu bitti ve L Y S maratonu hızla devam ediyor. Fakat bazı arkadaşlarınızın yazdığı mesaj ve yorumlardan anladığım kadarıyla bazılarının pes ettiğini görüyorum ve pes etmeleri için hiçbir sebebin olmadığını anlatmak için böyle bir video hazırlamaya karar verdim size. Çok değerli rehberlik hocam Hasan Menteş'in iki bin on altı verilerine göre Y G S iki sıralamasından son M F üç ve M F dört sıralamasına göre kaç bin yukarı çekebildiklerini gösteren tabloları birlikte inceleyeceğiz. Ve bu tabloları inceledikten sonra ben de yapabilirim diyeceksiniz eminim. Şimdi tıp fakültelerini inceleyerek başlayalım isterseniz. Ee, mesela arkadaşlar İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi ne giren bir arkadaşınız Y G S ikide beş bin altı yüzüncü sıradaymış ve bunu üç yüz altmış beşinci sıraya kadar çekmiş. Bunu siz de yapabilirsiniz. Yine sekiz binden bin dokuz yüze çekmiş bir başka arkadaşınız. on binden bine çekmiş. Bakın Hacettepe e, Tıp Fakültesine girebilmiş. Y G S ikide on binde olduğu halde bin sıralamasına kadar L Y S'de çekebilmiş M F üç sıralaması olarak. Şimdi devam edelim. on dört bininci olmuş bakın arkadaşınız Y G S iki sıralamasında ve bunu L Y S'de iki bin sekiz yüze kadar çekebilmiş. Sadece birkaç net diğer arkadaşlarından fazla yaparak bunu yapmak mümkün. Özellikle tıp fakültesinde biliyorsunuz biyolojinin katsayısı yüksek. E, biyolojiyi üç beş net diğerlerinden fazla yaparak bu sıralamayı bu kadar sıçratmak mümkün. Yine on altı binden bakın üç bine çekebilmiş bir arkadaşınız. Başka bir arkadaşınız yirmi bindeymiş Y G S ikide ve bunu iki bin altı yüzlere kadar çekmiş L Y S'de. yirmi üç binden üç bin dokuz yüze çekmiş. yirmi dört binden bakın iki bin yedi yüze çekmiş. Hangi üniversiteye girmiş? Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesine girmiş. yirmi beş binden bin yedi yüze çekmiş. Cerrahpaşa Tıp Fakültesine girmiş bu arkadaşınız. Yine yirmi altı bin dokuz yüzden altı bin beş yüzlere kadar çekmiş. Demek ki arkadaşlar yukarılara çekmek gayet kolay. Fakat biz örnekleri incelemeye devam edelim. Ee, sizi buna inandırana kadar birçok veri inceleyeceğiz bu videoda. Ee, sıkılmadan izlersiniz umarım.
otuz üç binden bakın beş bine kadar çekebilmiş M F üç sıralamasını. otuz dört binden üç bine çekip Ege Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleşmiş arkadaşınız. Bakın otuz dört bini görünce e, üç binlere çekemem artık hayallerim yıkıldı diye bana mesaj atan birçok arkadaşınız oldu. Hiç öyle bir şey yok. Bunu siz de başarabilirsiniz. Başkaları başarmış, siz niye başaramayacaksınız? otuz beş binden sekiz bin dokuz yüze çekmiş bakın. otuz yedi binden altı bine çekmiş. Ben burada birkaç çarpıcı örneği e, veriyorum ama siz diğer örnekleri de inceleyebilirsiniz. Çok fazla yukarıya çekmeyle ilgili, ilgili örnekler var. otuz sekiz binden bakın sekiz binlere, otuz dokuz binden arkadaşlar dört bin sekiz yüze çekmiş bu arkadaşınız ve dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesine girmeyi başarmış. Şu anda orada mutlu bir şekilde eğitimine devam ediyor. kırk iki binden sekiz bin beş yüze çekmiş arkadaşınız. kırk iki bindeyim artık, ben seneye bırakacağım, tıp hayallerim yok oldu diyen arkadaşlara sesleniyorum. Asla hayalleriniz yok olmadı. Yeter ki çalışmayı bırakmayın, azminizi bırakmayın ve devam edin. Yine kırk beş binden bakın dokuz binlere çekmiş arkadaşınız. kırk altı binden dokuz binlere çekmiş yine. kırk sekiz binden bakın arkadaşlar yedi bin dört yüze çekmiş ve Yıldırım Beyazıt e, Tıp Fakültesine yerleşmiş arkadaşınız. elli iki binden on bir binlere kadar yine buradaki arkadaşınız çekmiş. Demek ki e, azimle çalışmaya devam ederseniz bunlar mümkün. Yine devam edelim verilere. Bakın çarpıcı örnekler hala var. elli yedi binden on iki bine çekmiş arkadaşlar. Bakın Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde şu anda eğitim gören bir arkadaşınız. Yine Afyon e, Tıp Fakültesi'nde elli dokuz bin Y G S iki sıralamasından e, L Y S'de M F üçte on üç binlere çekmiş arkadaşınız. Şu anda çok mutlu bir şekilde hayal ettiği bölümde okuyor. Siz de bunu yapabilirsiniz. altmış beş binden on dört bine çekmiş bakın. altmış dokuz binden yine on dört bine çekmiş. Bunlar çok uçuk rakamlar gibi gelebilir size. O kadar çok örneği var ki lütfen bu tabloları enine boyuna inceleyin. altmış dokuz binden on bir bin e, Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleşmiş. yetmiş sekiz binden bakın arkadaşlar on sekiz bine çekmiş. Yine tıp fakültesine yerleşmiş. Şimdi biraz da başka bölümleri inceleyelim. Bakalım onlar nasıl yukarılara çekmişler. Bu sefer M F dörtten alan elektrik elektronik mühendisliği ile ilgili bazı çarpıcı örnekleri inceleyelim.
Ee, Bilkent Üniversitesi'nde bakın Y G S ikide altı bin altı yüz sıralamadaki bir arkadaşınız yedi yüz, yedi yüzüncü sıraya kadar çekmiş. on sekiz binden üç bin sekiz yüzlere kadar, on dokuz binden üç bin altı yüz, on dokuz binden iki bin dört yüze çekmiş bakın bu arkadaşınız. ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliğinde hayallerini süsleyen bölümde şu anda okumakta. yirmi sekiz binden yine dokuz bin dokuz yüzlere çekmiş bakın arkadaş, arkadaşınız. kırk beş binden on dokuz bine çekmiş. elli yedi binden yirmi altı bine çekmiş ve istediği bölüme yerleşmiş. Bakın çarpıcı iki örnek daha. Y G S ikide yetmiş bine girmiş. Eğer Y G S'den sonra tamam artık ben işte ilk yirmi binlere yirmi beş binlere giremem deyip bıraksaydı bunu başaramazdı. Fakat bırakmamış, çalışmaya devam etmiş ve yetmiş bindeki sıralamasını yirmi üç binlere kadar çekmiş. Gazi Üniversitesi Elektrik Elektronik bölümünde okuyor. yetmiş bir binden yine on sekiz bine çekmiş. Bu arkadaşınız da Hacettepe Elektrik Elektronik bölümünde şu anda, e, hayal ettiği üniversite ve bölümde okumakta. seksen sekiz bin Y G S iki sıralamasından M F dörtte bakın yirmi altı bine yükseltmiş. doksan dört binden otuz dokuz binlere kadar çekmiş. Daha çarpıcı örneklere geliyorum bakın. yüz üç bin. yüz binleri geçince arkadaşlar çok fazla, e, moral bozukluğuna uğruyorlar. Bakın her şey mümkün. yüz binden ne yapmış arkadaşlar? otuz altı bine kadar çekmiş. yüz sekiz binden kırk iki bine, yüz on dört binden kırk yedi bine, yine bakın çarpıcı bir örnek. yüz on beş binden kırk bir bin dokuz yüzlere kadar çekmiş, e, ve yine elektrik elektronik mühendisliği bölümüne yerleşmiş arkadaşınız. Devam edelim. Biraz daha böyle uç örnekler vereyim size. E, yüz binden sonraki sıralamalar çünkü biraz daha moral bozucu oluyor öğrenciler için. yüz otuz bin gelmiş Y G S iki sıralaması fakat azmini bırakmamış, elli üç binlere kadar çekmiş. Çünkü, e, fen sayısal alanda L Y S'ye giren öğrenciler için arkadaşlar sözelciler, T M'ciler artık bu sınava girmiyorlar genellikle. Y G S'deki girenlerin sayısı, e, oldukça da azalıyor. yüz otuz bin, yüz otuz üç binden elli sekiz bine, yüz kırk bir binden altmış üç bine, yüz elli üç binden altmış dört bine kadar çekilebilmiş bakın. yüz yetmiş yedi binden yetmiş sekiz binlere ve çok çarpıcı bir başka örnek. Bu çok moral bozucu bir sıralama bazılarınız için. iki yüz kırk sekiz bin Y G S iki sıralaması ama bakın nereye çekmiş? yetmiş altı binlere kadar çekmiş. Şöyle örnekleri incelemeniz için biraz daha kaydırmış olayım. Şimdi bir başka sayfaya geçelim. Yine incelemeye devam edelim. Elektrik elektronik mühendisliğini.
üç yüz otuz üç binden yüz yirmi altı bine yükseltmiş bakın sıralamasını. üç yüz kırk binden, yani artık olmaz, tamam seneye bırakayım denilecek bir sıralama neredeyse bazılarınız için. Ama bırakmamış arkadaşınız yüz yirmi dokuz binlere kadar çekmiş. Yine dört yüz yirmi altı binde olup da, e, hayallerinden vazgeçmek yerine yüz altmış beş bine kadar çekmiş. dört yüz kırk dokuz binden yüz yetmiş dört binlere kadar çekmiş yine bu arkadaşınız. Yine elektrik elektronik mühendisliğindeki örneklerden dört yüz elli yedi binden bakın yüz altmış dokuz bine, dört yüz doksan bir binden yüz yetmiş altıya, beş yüz otuz altı binden yüz yetmiş dokuza kadar yine çekmiş. Demek ki arkadaşlar azminizi bırakmazsanız her şey mümkün. Şimdi gelelim diş hekimliklerine. Ee, bazı arkadaşlarınızın hayali de diş hekimliği ve, e, bazı sıralamalar geldiğinde, mesela şöyle bir sıralama geldiğinde otuz altı bin geldi ama benim ilk yirmi bine girmem gerekiyordu diş hekimliği için, hayallerim bitti diye mesaj atan arkadaşlarınız oluyor bana. Kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın on altı bine çekebilmiş. Hatta daha çarpıcı bir örnek bakın. otuz dokuz binden neredeyse kırk bin, on iki bine çekmiş ve bu arkadaşınız aslında, e, tıp fakültesine de girebilirdi. E, fakat hayalleri diş hekimliği olduğu için şimdi oraya yerleşmiş. Eminim gayet de mutlu bir şekilde devam ediyordur. Yine kırk dört binden on iki bine yükseltmiş. Şu anda yine Hacettepe Üniversitesi'nde diş hekimliğinde mutlu mesut, e, eğitimine devam ediyor. elli iki binden on altı bine, elli dört binden yine bakın on altı bine, elli altı binden on altı bine çok ilginç sıçramalar var burada. Hepsini incelemenizi tavsiye ederim. altmış bir binden on yedi bine, ben birkaç çarpıcı örnek veriyorum sadece. altmış üç binden on dokuz bine, altmış altı binden yine on sekiz bine, on yedi, on yedi bine kadar çekebilmiş bu arkadaşlarınız. Yine devam edelim, e, diş hekimliği örneklerine. yetmiş üç binden bakın on sekiz bine, seksen üç binden on dokuz bine kadar, e, bu arkadaşınız çekmiş. Süleyman Demirel Üniversitesi diş hekimliğinde bu arkadaşınız okumakta. doksan bir binden bakın on dört bine arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi diş hekimliğinde okuyor şu anda bu arkadaşınız. Onlar başarabilmiş, siz de başarabilirsiniz. Lütfen yılmayın, çalışmaya devam edin. Şimdi de bilgisayar mühendisliklerinde Y G S iki, pardon Y G S bir sıralamasından M F dörtte nereye çekebilmiş arkadaşlarınız, buna bakalım. Boğaziçi Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyan bir arkadaşınız on iki bindeymiş Y G S birde ve bakın L Y S'de M F dört sıralamasında bin yüze kadar yükselmiş ve hayallerini süsleyen bölüme yerleşmiş. yirmi altı binden üç bine, otuz binden altı bine, kırk altı binden dokuz bine bakın. Bunlar çok güzel örnekler, çok güzel başarılar. kırk yedi binden altı bine yerleşmiş ve şu anda bu arkadaşınız İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde istediği üniversite ve istediği bölümde okumakta. elli altı binden on sekiz bine Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyor arkadaşınız. altmış dört binden yirmi bir bine yükseltmiş. altmış beş binden yirmi beş bine. Bakın örneklere devam edelim. yetmiş üç binden otuz üç bine, seksen ikiden otuz dört bine, yüz sekizden kırk altı bine kadar bakın yükselmiş. yüz on binden kırk bine kadar yükselmiş. Bunları arkadaşlar hayal değil, hepsini siz de gerçekleştirebilirsiniz. Hatta biraz daha böyle e, çarpıcı örneklere bakalım şimdi. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde okuyan bir arkadaşınız. Y G S birde yüz yirmi yedi bininci olmuş. Fakat ne yapmış bakın L Y S'de? İşte biraz e, fizikten yüksek net yaparak elli bir bine kadar yükselmiş. yüz altmış iki binden kırk altı bine kadar yine arkadaşınız yükselmiş. Bunu siz de gayet rahat bir şekilde başarırsınız. Şöyle ben e, listeyi devam ettireyim ve hepsini e, inceleyin bence. Çok çarpıcı örnekler var. Şimdi biraz da eczacılık e, fakülteleriyle ilgili arkadaşlarınızın en düşük Y G S iki ve e, son yerleşen M F üç sıralamalarına bir bakalım iki bin on altı verilerine göre. Şimdi bakın e, buradaki arkadaşınız Y G S ikide altmış iki bininci sıradaymış ve Marmara Üniversitesi eczacılığa girmiş yirmi dört bine çekerek. yetmiş iki binden yirmi üç bine çekmiş. Hacettepe Üniversitesi eczacılıkta okuyor arkadaşınız. yetmiş beş binden yirmi beş bine, bu da Ege Üniversitesi'nde yine eczacılık okuyan bir arkadaşınız. seksen sekiz binden yirmi altı bine çekmiş. Bakın bunların hepsi mümkün. Ee, çok çarpıcı bir örnek daha. yüz bir binden arkadaşlar otuz üç bine, yüz on sekiz binden yine otuz üç bine çekerek eczacılığa yerleşebilmiş. Mimarlıkla ilgili bölümlerde yine bir inceleme yapalım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde mimarlık okuyan bir arkadaşınız bu sene Y G S birde otuz yedi bindeymiş ve L Y S'de M F dörtte dokuz bine kadar e, sıçramış. kırk beş binden bakın on iki bine yükselmiş. elli üç binden on dört bine, elli yedi binden bakın arkadaşlar on iki bine yükselmiş. Bu arkadaşınız e, ODTÜ mimarlıkta okumakta şu anda. altmış dört binden yirmi bine, yetmiş dörtten yirmi bir bine, seksen beşten yirmi yedi, seksen altıdan yirmi yedi bine e, yükseltmişler sıralama, sıralamalarını. Bunların hepsi sizin de başarabileceğiniz şeyler.
Devam ediyorum bakın. Uzatıyorum özellikle, evet, çünkü o kadar çok örneğini görün ki siz de yapabileceğinize inanın. doksan dört binden otuz yedi bine, yüz beş binden arkadaşlar. Bakın bu arkadaşınız şu anda Uludağ Üniversitesi Mimarlık'ta okuyor. otuz üç bine kadar yükseltmiş. yüz dokuz binden kırk ikiye, yüz on beş binden otuz iki bine bakın bu arkadaşınız da yükseltmiş. Şu anda mimarlık okuyor. Yine Pamukkale Üniversitesi'nde okuyan bir arkadaşınız Y G S birde yüz elli sekiz bindeymiş. Fakat ne yapmış bakın, çalışmayı bırakmadığı için kırk dokuz bine kadar yükselmiş. Ee, mimarlıkta bakın çok ilginç örnekler var. yüz yetmiş üç binler Y G S bir sıralaması fakat altmış altı bine kadar çekmiş. iki yüz yirmi dört binden arkadaşlar yetmiş bine kadar, iki yüz otuz dört binden yetmiş bir bine kadar arkadaşlarınız, e, sıralamalarını çekebilmişler. Şöyle incelemeniz için yine kaydırıyorum. Ve son sayfamıza bakalım mimarlıkla ilgili. Çok uçuk örnekler bakın. üç yüz kırk sekiz binden yüz kırk iki binlere kadar yükseltmiş. Binlerce kişiyi aşmış ve sıralamasını yükseltmiş. üç yüz elli beş binden yüz altmış binlere, üç yüz yetmiş üç binden yüz yetmiş binlere, çok daha çarpıcı bir örnek. dört yüz yirmi altı binden yüz altmış binlere kadar yükselebilmiş. Şimdi, e, F T R bölümleri için nasıl sıçramalar yapmış bakın arkadaşlarınız. iki bin on altıda bunları inceleyelim. elli altı binden yirmi dört bine, daha çarpıcı bir örnek. altmış yedi binden yirmi dört bine yükselmiş ve bu arkadaşınız şu anda Hacettepe Üniversitesi, e, Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümünde okumakta. yetmiş altı binden otuz iki bine. Bakın örnekleri incelemeye devam edin. doksan üç binden otuz beş bine, yüz on beş binden kırk üç bine, yüz otuz binden altmış yedi bine kadar çekebilmişler. Ve bunların, e, listeyi görüyorsunuz. Ben uzatmamak adına hepsini okumuyorum ama listede görüyorsunuz çok güzel sıçramalar var. iki yüz seksen beş binden yüz altmış iki bine, dört yüz on sekiz binden yüz doksan yedi bine yine yükselebilmişler. Şimdi beslenme ve diyet, diyetetik bölümüyle ilgili, e, arkadaşlarınız, e, geçen yıl iki bin on altı yılında ne yapmışlar bir bakalım. Şu anda, e, Bahçeşehir Üniversitesi'nde okuyan bir arkadaşınız Y G S ikide yetmiş dört bindeymiş ve ne yapmış bakın M F üç sıralaması olarak otuz yedi bine kadar yükselmiş. seksen iki binden otuz beş bine, doksan ikiden otuz beş bine, yüz dokuzdan otuz dokuz bine kadar yükseltebilmişler sıralamalarını ve, e, bu şekilde geçen yıl istedikleri bölüme yerleşmişler. Yine bakın ilginç bir örnek daha. üç yüz on sekiz bindeymiş Y G S'de ve bunu yüz yetmiş altı bine kadar yükseltip beslenme ve diyetetik bölümüne yerleşmiş. Gelelim hemşirelik isteyen arkadaşlara. Hemşirelik bölümü için bakın yüz yirmi bir bindeymiş Y G S iki sıralaması ve elli dokuz bine kadar çekip, e, tam burslu olarak Bezmialem Üniversitesi'ne girmiş bu arkadaşınız. Ve yüz yirmi sekiz binden elli sekiz bine çekmiş, yüz elli birden yetmiş üç bine, yüz yetmiş dört binden altmış yedi bine kadar çekmiş ve istediği bölüme girebilmiş. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Yine hemşirelik bölümü için bakın çarpıcı bir örnek. üç yüz yirmi dokuz bindeymiş Y G S sıralaması. Bana, e, iki yüz binlerde bile arkadaşlarınız hemşirelik gelir mi diye mesaj atıyorlar. Bakın yüz elli üç bine kadar çekmiş ve şu anda Güm-, Gümüşhane Üniversitesi'nde hemşirelik okuyor bu arkadaşınız. üç yüz seksen bir binden yüz elli yedi bine, dört yüz seksen bir binden iki yüz yedi bine kadar çekebilmişler. Ve son olarak öğretmenlik isteyen arkadaşlarınız için de, e, bir inceleme yapalım. Boğaziçi Matematik Öğretmenliğinde okuyan bir arkadaşınız Y G S bir sıralamasında elli üç bininciymiş ve on dokuz bine kadar çekmiş. seksen dört binden yirmi yedi bine, yine yüz bir binden otuz dokuz bine kadar çekebilmiş ve işte bütün bu saydığım arkadaşlarınız ki sayamadığım listede sizin gördüğünüz bir sürü arkadaşınız bunu başarmış ve arkadaşlar siz de başarabilirsiniz. Şimdi hemen L Y S için dersinizin başına oturuyorsunuz ve alanınızla ilgili elinizden geldiği kadar hızlı ve çabuk bir şe-, bir şekilde çalışmaya devam ediyorsunuz. Bu tabloları hazırlayan, e, Hasan, e, hocama, rehberlik hocama tekrar teşekkür ediyorum ve, e, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Yılmayın, pes etmeyin, çalışmaya devam edin. Göreceksiniz ki başaracaksınız ve bu videonun altına hocam dediklerinizi dinledim, dediklerinizi yaptım ve başardım diye L Y S'den sonra yorum yazacaksınız. Ben de mutlu olacağım. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar dilerim.